Bir söz vermiştim taraftarlara. Kazançta da kayıpta da sahada gurur duyacakları bir Galatasaray ortaya koyacağımı ifade etmiştim. Allah'a şükür bugün bütün Galatasaraylıların gurur duyacağı bir Galatasaray vardı. Bunu yerine getirdiğim için çok mutluyum. Tura yetmemiş olabilir ama galibiyete yetti hiç olmaz.
Primero quiero decirles que quiero felicitar a mi equipo y a mis jugadores, especialmente en el juego que han puesto en el campo en la segunda parte del juego. Y les quiero dar un abrazo a todos por el esfuerzo que han puesto en el juego. A Real Madrid le que deseo suerte en otros partidos y en el final espero que van a llegar también. Y yo hace un año cuando vine a este equipo había prometido a nuestros seguidores que iban a ver un equipo de tener mucho orgullo en el campo cuando estaban jugando. Yo creo que hoy, especialmente en la segunda parte, lo hemos conseguido.
Buyurun. Birer soru.
Özellikle 3-1 skor ortaya çıkınca Galatasaray'la her şeyin mümkün olduğunu herkes gördü mü? Siz de o anda bir dördüncünün, beşincinin gelebileceğini hissettiniz mi? Bir de Fransız hakemin özellikle Drogba'nın penaltı ve attığı golle ilgili kararları nasıl yorumlayacaksınız? Ya da yorumlamak ister misiniz?
Cuando el equipo llegó a 3-1 ganando, ¿cómo ha visto el futuro del juego? Y también quiero preguntarle sobre el árbitro, especialmente en la posición de Drogba, ¿cómo nos puede criticar esa posición?
Oyun 3-1'e gelmeden ne ben ne kimse gerçekçi olarak tur beklentisinde olamaz. Ama oyun 3-1'e geldikten sonra evet. Ben de bekledim, yedekler de bekledi, seyirci de bekledi. İçerideki oyuncum da bu ümidi taşıdılar. Penaltı veyahut ilk gol offside mi o bilemiyorum ama iki tarafa baktığımızda, yani iki maça baktığımızda bir takım şeyler var işte. O bir tarafta penaltı var, sarı kart var, bir şeyler var ama bunun değerlendirmesi artık bizim tarafımızdan değil, sizler tarafından yapılması gerekir. Dolayısıyla Fransız hakem veya oradaki Norveçli hakem artık onlara buraya getirmenin manası yok. Çünkü bugün bizim için başka bir anlam taşıyor. 3 yediğimiz yerde 3 atabiliyoruz. 3'ten sonra kaçırabiliyoruz. Yediğimiz gol için herkes, bizim bütün herkes offside diyor ama ne kadar önde, çok milim mi önde, arkada mı bilmiyorum. Dolayısıyla çünkü o gol bizi bozan bir gol olduğu için üstünde duruyorum. Bir devreyi neredeyse boşa harcadık o gol yüzünden. O yüzden bir şey demeyeceğim.
iyi göreceğim. Ondan sonra Fransız hakem, İngiliz hakem hiç fark etmez ama önce göreyim.
Cuando ha llegado el partido 3-1, como hemos esperado nosotros también, y el banquillo, también todos los seguidores y ustedes también seguramente han esperado otros goles para poder llegar a donde queríamos llegar. Del tema del árbitro, en cuando se ha marcado el primer gol, si era fuera o si no era, o si había un penalti, eso no lo voy a discutir aquí porque el primer partido también en España del árbitro noruego, también pues había un tema de tarjeta amarilla y otro penalti, pero ya son cosas pasadas. Nosotros podremos encontrar con otro tipo de árbitros también, pueden ser ingleses o de otros países. Hay que vivirlo, hay que verlo, pero ya es agua pasada.
Hocam, bu takım sizin eseriniz. Öncelikle sizi tebrik ediyorum ve Türk insanı olarak da sizinle bir kez daha gurur duydum.
Tamam.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. 3-1'den sonra Burak'ı aradınız mı ve orada verilmeyen penaltıyı aradınız mı?
Açıkçası tabii ki aramaz olur muyum yani? Tabii Burak bu Şampiyonlar Ligi'nin Ronaldo'dan sonra en fazla gol atan oyuncusu. Bizim için önemli bir silah. Ama oradaki golü aramadım mümkün değil. Orada bir gol atsak veya bir golle gelsek çok daha değişik. Hatta başka bir şey söyleyeyim ben size. Verilmeyen penaltı var bir tane, böyle karşılıklı topu tuttukları filan. Yani olayı şuraya getirelim. 3-1 başka bir skor ki o verilmeyen bir tanesi 1-0 iken biri 3-0 iken 2-1 başka bir skor. 3-1 burada bizi başka bir duygu içerisinde maça taşırken rakibimizi de başka bir sıkıntı içerisinde maça taşıyacaktır. 3-0 olduğu zaman başka bir psikolojidir. O yüzden kolay değil. Nitekim Jose Mourinho'da şimdi konuştuğum zaman 3-0'dan sonra böyle bir artı bir tane daha 4-0 oldu. Buradan sonra bunun altından kalkmak, böyle oynamak gurur verici bir olay. Onun için üzerinde duruyorum. Böyle tarihi maçlar çok azdır. Oynadığınız takım Real Madrid. Her saniye, her saniye her şeyi yapabilecek kapasitede dünya çapında oyuncularla oynuyorsunuz. Buna rağmen bir ara neredeyse bir yarım saate yakın böyle bir top çok az bir şey değil. İkinci yarının tamamı neredeyse. O yüzden o verilmedi, bu alındı. Artık yapacak bir şey yok. Buranın gediklisi olursanız demek ki öyle lazım. Kulüplerimiz hepimiz buralarda çok gezmeliyiz ki bunlar da verilebilsin.
Mister, estoy orgulloso de usted como una persona turca y también le quiero felicitar. Y quiero preguntarle, ¿se ha hecho de menos al gol que podría marcar en Madrid en el partido anterior? Sí, y podría echar falta a este gol y sería muy diferente terminar el partido 2-1, 3-1 y también lo hemos pensado empezar a este partido 3-0 y después marcar otro gol por parte del rival 4-0, pues sería otro tipo de sentimiento si el equipo rival hubiese venido a este país con 2-1 o 3-1.
Hocam, tebrik ederim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Hocam 96-2000 yılında üst üste 4 sene Avrupa macerasının arkasından üstüne koya koya bir yola çıkmıştınız ve UEFA Kupası almıştınız. Şimdi elinizde yeniden oluşturduğunuz bir takım var. Bu takım da bugünkü oyunundan sonra, umut verici oyunundan sonra o yola çıkması için ne kadar bir süre geçecektir ya da o yolda olabilir?
Şimdi tabii 96-2000'e baktığımız zaman şu anda bunu 97 kabul ederseniz daha ileride gözüküyoruz. Yani ilk 8'e kalmışız, gruptan çıkmışız. Şampiyon olmuşuz. Geçen sene Süper Kupayı almışız. Biraz daha ileri gibi gözüküyoruz. Ama bu bir gerçek ki Mayıs'ta Allah nasip ederse tekrar oturulmalıdır ve yönetimimizden neyimiz eksik, neyimiz fazla tekrar bir yol haritası çizilmelidir. Yani daha güçlü çıkmalıyız yola. Güçlüyüz ama daha da güçlü olmaz.
Y usted ha ganado la Copa de UEFA y ahora está pensando que para formar otro equipo de esta manera si será difícil o no. Y yo creo que este equipo se ha adelantado más que estos años que hemos vivido antes. En mayo deberíamos sentar con nuestra junta directiva y deberíamos preparar otro equipo para luchar en este lugar próximos años. Por eso deberíamos hablar y formar otro equipo más fuerte de lo que tenemos, aunque pensamos que somos fuertes.
Hocam, Galatasaray bugün Real Madrid'de 5. resmi maçını oynadı ve bu maçı kazanarak 3-2 öne geçti. Tebrik ediyorum bundan dolayı öncelikle sizi. Sorum şu olacak: Galatasaray bu sezon çok geriden maç çevirdi. Bunu alışkanlık haline mi getirdi ya da soyunma odasında ne oluyor da inanılmaz geri dönüşler oluyor?
Teşekkür ederim.
Açıkçası hep ileriden gitmeyi isteriz. Ama böyle bir olayla karşılaşıyoruz. Bu da futbolda var. Ben genel olarak devre arasını iyi kullanmaya çalışan teknik adamlardan biriyim. Özellikle birinci yarıyı seyrettikten sonra mümkünse zaman zaman doğru da oluyor işte. Çoğu zaman da hatamız da oluyor ama genel olarak kullanmaya çalışıyorum. Burada da bir ufak değişiklik yaptık ama esas değişiklik bence biraz felsefede oldu. Taktiksel bir değişiklik oldu ama çünkü ben oyuncularıma hiç kaybetmekten korkmamalarını söyledim. Her zaman da bunu söylüyorum. Ve Türk insanına da aşağı yukarı 1990'dan beri, milli takıma o gün geldiğimden beri şunu söylüyorum. Biz sonradan ağlamayı seviyoruz. Sonradan pişman olmayı seviyoruz. Ama biz öyleydik top oynarken. Kaybettikten sonra başladık ağlamaya. Hiç daha önceden ya kaybedersek şey olur diye hazırlanacağımıza iş işten geçtikten sonra değil, iş geçmeden tedbirini almak lazım. Kendilerine şimdi mesela maçtan sonra hemen Selçuk'la konuştum daha sahada. Hocam haklıymışsınız diye. Madrid'de ve buradaki konuşmalarımızı topladığınız zaman dünyada yenilmeyecek takım yoktur. Atlanmayacak tur yoktur. Yakalanmayacak hedef de yoktur. Yeter ki doğruları doğru zamanda, doğru yerde yapın ve öyle yaşayın. Şimdi muhakkak ki birçok şey senaryo söylenebilir. İşte 3-0 oldu, bir de gol attı ondan. Beni onlar ilgilendirmiyor. Bizim oynadığımız top Real Madrid'in 3-1'den sonraki sokulan oyuncular, mevkileri, çünkü kendileriyle de konuştuk maçtan sonra. Çekilen sıkıntı, bunlar Galatasaray'ın ve Türk futbolunun bir şeyler yaptığını gösteriyor. Bunları daha evvel düşüneceğiz. Daha evvel buna konsantre olacağız. Yapabiliriz, olabiliriz'i daha evvel içimizde yaşayacağız. Buna konsantre olacağız. O yüzden oyuncularımla gurur duyuyorum. Ama şu ikinci yarıda oynadığımız oyunu orada birinci yarıda oynamıştık. Tek eksik goldü. Deplasmanda atılan golün gördünüz bugün onlar attı. Atmasa oyun uzuyor. Deplasmanda atılan golün önemi. Geriden gelinir mi? Evet. 2008'de bronz madalya aldık. Allah söyletti. Bundan sonra gümüş alacak Türkiye herhalde. Bronz madalya aldık. Nerede? Hep geriden gelerek. Son ben hakem çalmadıkça bırakmam. Oyuncularım da bırakmamalı. Bırakmıyorlar. Ondan da memnunum. Çünkü futbol biliyorsunuz 5 saniyede 10 saniyede çok şeyler değişiyor. 1 saniyede çok şey değişiyor. O yüzden geriden gelmelere alışalım.